Adam B'ye kilitlendi.
Beyler double geldi. Haydi.
Al al D'yi al, D'yi al.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar beyler. Bugün size hep gördüğünüz ama ne olduğunu bilmediğiniz bir şeyi göstereceğim. Şöyle bir gidelim. Bu arada arkadaşlar sesi de açayım. Çünkü onun sesi bir değişik geliyor. Acaba duyabilecek miyim bilmiyorum. Heh. Kartal sesini duydunuz değil mi? Ya kartal ya şahin sesi beyler, bak şurada.
Aynen.
Beyler hiç dediniz mi ya bu nedir? Hani uçuyor havada, ne olduğunu bilmiyoruz. <laughs> Beyler illa biz mi araştıralım bunları ha?
Evet, evet.
Bak şöyle bir yakından gireyim ben ona. Beyler gördüğünüz üzere ee, kartal sesi çıkaran bir güvercin olsa gerek. Çünkü gagasına bakın.
Büyük
Gaga beyler şimdi yırtıcı bir kuş değil belli ki. Tamam mı? Yırtıcı olsa hani e, aşağı doğru bir kıvrılma olur, tamam mı? Hani yırtıcı olduğundan dolayı hani et, et parçalamak için falan
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
bir gaga olması lazım o şekilde ama bu normal bildiğiniz güvercin ya. Vallahi kartal sesi çıkaran bir güvercinle karşı karşıyayız beyler. <laughs> Şunun tipine bak lan, bir de durmuyor yerinde bak beyler, nereye geldim şu an? Yerinde durmuyor bak.
Nereye gidiyor hoca?
Şimdi şu şekilde gideceğim. Önünü keseceğim. Ha yok lan, nereye gitti o? Bak gözden kaybetmeyeyim şunu. Bak beyler şimdi yetişeceğim ben ona. Heh, ters döndü. Map'i dolaşıyor. Bildiğiniz map'i dolaşıyor şu an o da. Hadi yakın geri yakın. Heh, bak gagaya bak gagaya. Gagayı görüyor musunuz beyler? Şöyle alttan gideceğim ben. Dibindeyim ha. <laughs> Dibindeyim şu an. Oo, şekli gördünüz mü? Havayı kontrol ediyor. Beyler şuna bakın ya. Ben hiç yakından, ama bu kadar yakından bakmadım. Bu arada arkadaşlar ee, şimdi dedim bunu çekeyim. Ondan sonra bir de şöyle bizim ekiple bir burada bir işgal yapalım. İşgal. Şunu çekeyim çıkacağım lan. Ama çok farklı ya. İlk defa böyle hani canlı bir şeyle karşılaşıyorum Wolf Team'de. Bak bırakayım mesela, uçtu gitti.
Kaybolmuyor. Gözden kaybolmuyor ama. Beyler bildiğiniz map'i dolaşıyor sadece bak. Şu an rüzgardan faydalanıp yükseldi. Şurada. Gördüm. Ya benden kaçar mı o ya? Şşt, gel lan buraya.
Blue team win.
Bu ne ya? Blue Team ya? Allah Allah. Burası Türkiye serverı kardeş. Niye böyle bir ses çıktı ki? Neyse arkadaşlar, şimdi normal videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Tekrar giriş yaptım. Evet farkındayım. Tekrar giriş yaptım.
Ben bir tane Minecraft posteri aldım.
Ee, yanımda Sergen var, Umut var, Hüseyin var, Barış var. Zorla susturdum ha valla. No, muhabbet ediyorlar ne güzel. <laughs> Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk Ersin.
Hoş bulduk. Gençler yanlış anlamayın, Minecraft posteri derken bir içinden bir tane arka plan için Minecraft posteri aldım.
Oh ne güzel valla, Minecraft oynuyor ya adam. Wolfteam oynamıyor ya.
Minecraft şey ama resmi güzeldi.
Oo.
Ağaç, Barış abi.
Bu yetkiye bu yok yok şeyler ya.
Kimdi lan bu?
Korktun mu? <laughs>
Beyler burada kimse yok. Ah. Nereden geldi lan bu?
Benim ben bu sanıyorum.
İkidir bunu alıyorum ha bir de.
Umut ağlatayım seni.
Taklacı.
Er, Ersin'cim
Gel ağlatayım, gel ağlatayım, gel kesin gel.
He.
bu videonun kaç dakika olacağını ben sana şimdiden söyleyeyim mi?
Tamam.
Yarım saat.
Yarım saat tamam.
Yarım saat kırk beş dakika. Geldik hadi. Hadi dal bize.
Sen korktun mu? Ben ondan mı?
Ya bu adam habire bana ölüyor ya.
Ersin abi kulüpçüler oraya gelmiyor abi, sen geleceksin.
<laughs> Ya bir de karargah alma olayı var değil mi? Nereye attım red ya? Aa var ya, çok mantıklı bir hareket yapmışım beyler. Yeni fark ettim.
Bela.
Lan sen miydin? Oba. Adam.
Ay senin ben.
Ya şu tıraya bir ölmeyin ya. Hepsi de B iki tarafından gidiyor ya. Hayda.
Ersin abi P T yok. Ersin abi P T yok.
Oha kafayı da o kadar lan.
Ya senin ben var ya bana nasıl?
Amin abi, amin abi, amin.
Ah gitti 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 gitti. Gitti. Biliydim biliydim böyle olacağını. Ama dur ben bunların aklını alacağım. Eyvallah helal çekmiş bize.
Olmadı.
Ya K S C.
Ben
Onu da öldürseydin.
aynen.
Mavi takımda Sergen abi kaybetmiyor.
Gel buraya gel.
Sergen neredesin lan sen? Ha. ikiye dört, ha, tamam gördüm. <laughs>
S A açmayacağım oyunu koyacağım götüne amına.
Alırım bir bıçak.
Oo.
Hayda adam dibimde lan. Diriliş mi lan bu? Ay ezik çocuk.
Senin açacağım, senin açacağım map var ya.
Kanki on numara.
Kuşu gösterdim kuşu. <laughs>
<laughs> Kuşu gösterdim.
<laughs>
<laughs> Kuş yakından girdim ya.
Ö, aha.
Ana kaybettik lan. Oğlum şu kurt takımına bakar mısın ya? Ezik ya. yüz on bir yedi can.
Benim.
Tüh. Öldüm ya son anda.
Kim öldürdü?
En son ben öldüm.
Oğlum full yerdeyiz lan. Havaya çıkamıyor.
<laughs>
Yani adam
Kanki az adam öldür ya.
İkiye dört ya senin.
Helal Sergen abi demiş, dalga geç.
Sergen Yekin.
Aynen. Yekin o. O bir yekin o. Hadi kesiyordum ya. Biri daha mı var oğlum bu ne? Oha ya. Dev gibi diriliş.
Nasıl bir arka tarafı keyif oldu takım ya. Sanki takım gibi
Ya Sergen abi.
kaç canım var lan?
<laughs> otuz dokuz.
Hadi kalın.
Beni kesecek şimdi ya.
Helal.
Öleceğim.
Ay senin be.
Sergen abi hedef sensin galiba. Oraya.
Bakma istesem oynarım da yani.
Aynen.
Yani istemiyorum.
He hop zaten.
Arkalayacak, arkalayacak, arkalayacak. Büyük ihtimal.
Giriş kaçtı.
Of! Ne yedi be?
O bombayı atarım ben. Terbiyesiz.
Barış abi.
Ya.
Ersin abi öldürdü.
Helal sana.
Ersin öldü. Abi. Diriliş takma diyorsun hem zıtlar alıyorsun.
Neyse tamam ya.
Tamam al al diriliş al ya. Sıkıntı yok.
İnsanlık mı bu?
Hadi oynayalım.
<laughs>
İnsan.
Tamam hadi oynayacağım.
Oynayacak mı?
Aha adam açtı.
Bu ölüme dirilme zombi gibi sıkıyorum ya.
Adam açtı. <laughs>
Ya pompalı nedir ya?
Lan!
Pompalı ne?
<laughs> Adama dört vuruş attım ya. <laughs> Lan red attım.
Ya senin ben var ya.
Sen de uğraş, benim ayağım kaydı düştüm orada.
Bak senin var ya. Koyarım tamam mı? Bak. üç tane S G var tamam mı?
Abi çok ağladım. Çok ağladım.
Bir takla yatırıyorsun beni.
<laughs> Taklacı yiyecek o şimdi.
Ya şu reti atmayın üstüme ya.
Haydi kurt geldi.
Oğlum bu ateş, ateşin şeyini mi düşürdüler amına?
Lan!
Tek yok orada.
Beyler ben artık kesmeye çalışıyorum yani normal oynasam.
Ya.
Dur bir normal mi oynayalım biraz?
Ben bugün olacak Sergen abi.
Ne aldık bunu?
Wolfteam D B olmasa var ya hep uçlar alır.
Burada kimse yok.
Kesilmem, kesilmem. Çık lan, çık lan.
Bir aynen diyelim. Beyler oyuna odaklandığım için pek konuşamıyorum.
Ben senin ben dediğim gibi.
Ya Sergen abi Sergen abi.
Kusura bakmayın.
Bak öldü diye diye bu arada
Konuşamıyorum. Ana öldü sandım ha.
Abi ayıp ettim.
Zoomsuz.
Helal.
Hadi be. Oğlum o tırayı alın. Ana kaybettik lan. Kes kes. Öldüremezsin oğlum. <laughs> Aha ses takılı kaldı.
O sen olsan bari.
Tamam bitti.
<laughs>
Sergen.
Hı?
O adam vurmuş lan. Tamam.
Abi P T'ler bitiyor.
Ersin.
Efendim.
Daha demin bir şarkı dinliyordum. Neydi lan o?
Hangisi?
Aleyna Tilki.
O sen olsan bari diye bir şarkı dinliyordum.
O ne ya? Şarkı mı o? Bilmiyorum ki, haberim yok.
Kim söylüyor? Kim söylüyor onu?
Kanki sen daha iyi bilirsin. <laughs>
Sana bilmiyorum.
Afet Aleyna olsan.
En çok sen söylüyorsun yani şarkıyı. <laughs> Sana ayıp olmasın.
Ayarlayayım sana. Ale, Aleyna abi.
<laughs>
Telif yedireyim mi? Açayım mı şarkıyı?
Yok şeye bizim bizim Murat'a telif attı.
Oğlum ya nasıl bir beleşçisin sen? Ben ona kafa atmasam var ya.
Ay ölüm telifini sokayım ya. Harbi yani. Senden çıkamıyoruz ya kardeşim ya.
Of Sergen.
Sen, sen, sen iste ben sen sen çıkartayım sana.
Sergen M beş yüzüme dublaj yaptın ha. Sanki M beş yüzde vurdum onu.
Yani şey değil. Toprağın geliyor değil mi?
Yirmi gidelim var.
Öyle öyle.
Ya. İnternet.
Kesecekler lan seni. Taklacı.
Ya hadi be başaralım onu.
Kim kesecek beni? Kim kim?
Ya
İsim ver isim.
Barış da suç ya. Barış abi.
<laughs> Sergen abi.
Ben ona gaza gelip
Ersin abi Sergen abi. Ya Barış da suç ya.
Bu ne cesarettir yiğidim.
Tararım lan hepinizi. Kaç kaç. Hah. Bombama bir öyleydi ya.
Barış abi ikidir bombayla arıyorum abi.
Nereye gidiyorsun?
Çıkartmıyorum ben. Bilir misin?
Topa gideceğim ha.
ne?
Hadi be.
Ben seni öldürürüm.
Aha öldüm.
Topa gideceğim dedim ve bunu da gittim.
Şaka yaptım.
Skor
yirmi altı.
Hadi diğeri nerede ya? Lan nerede ya? Göremiyorum adamı. Önümü görmüyorum.
Karakterin beyazı nereden çıkıyor?
Ya.
Of, double mı attım?
Adam.
Beyler double geldi. Haydi.
La D'yi al, D'yi al, D'yi al, D'yi al.
<laughs>
D benim vermem.
Vay be, kaç videodur double double diyoruz, sonunda geldi ya.
Allah Allah.
Aa yukarıdan kuş geçti Ersin, bak bir daha geçti.
<laughs> Kimin kuşu acaba?
Bir şey
Kuş geçti.
Zibidi zibidi zibidi.
<laughs>
Işık olduğuna göre kesin şey dönmüş.
Oğlum bu video bayağı bir uzayacak ha.
Ya bu.
İnşallah.
kesersin.
Ha.
Neyse beyler. Ee...
Kuşu mu? <laughs>
<laughs>
Serkan sen ne diyorsun abi?
Şey beni aldı herhalde.
Ya dirilişe bak.
Kaç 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 kaç.
Hadi be, öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.